İslam'da unutarak günah işleyenler, niyetleri olmadığı için sorumlu tutulmazlar. Çünkü günah bilinçli tercihle ortaya çıkar. Kur'an'da müminlerin duası şöyle geçer. Rabbimiz, unutur veya hata edersek bizi sorumlu tutma. Bakara iki yüz seksen altı. Peygamber Efendimiz de ümmetimden hata, unutma ve zorla yaptırılan şeyler kaldırılmıştır buyurmuştur. Bu da Allah'ın merhametinin bir göstergesidir. Mesela oruçlu bir kimse unutarak yiyip içerse orucu bozulmaz. Çünkü kastı yoktur. Ancak unuttuğunu fark ettiği andan itibaren yemeği içmeyi bırakması gerekir. Fakat unutma bahanesiyle bile bile günah işlemek caiz değildir. Yani unutarak yapılan günah yazılmaz. Fakat sürekli unutmayı bahane etmek, sorumluluktan kaçmak anlamına gelir. Dolayısıyla İslam'da unutan kimse mazurdur. Allah adalet ve rahmetiyle onu bağışlar. Esas mesele kalpteki niyet ve iradeye bağlıdır.